Yayınladığı M S on beş sıfır otuz dört güvenlik açığından bahsedeceğiz. Bu güvenlik açığıyla saldırgan e, özel olarak hazırladığı H T T P isteklerini sunucuya göndererek sunucuyu e, hizmet dışı bırakabilmekte veya uzaktan kod çalıştırabilmektedir. Sistemimizde bu güvenlik açığının olup olmadığını e, anlamak için elimizde e, Internet Information Service yedi olan bir Windows yedi makinemiz var ve e, saldırgan bilgisayarı olarak da Kali Linux işletim sistemimiz var. E, burada e, saldırıyı gerçekleştirmek için e, wget komutunu kullanıyoruz ve e, header olarak e, buradaki header'ı e, giriyoruz e, I P adresimize. Ve kodu çalıştırdığımızda e, gönderilen H T T P istekleriyle birlikte e, Windows sunucusunun e, crash olduğunu e, bu şekilde görebiliyoruz. E, bu güvenlik açığından e, kurtulmak için e, acil olarak e, güncelleştirmeleri eksiksiz e, zamanda yapmamız gerekmektedir.